Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, din kitaplarında hikmet müminin kaybettiği malıdır diye bir hadis-i şeriften bahsediliyor. Bunu nasıl açıklamış İslam alimleri? Nasıl anlamamız gerekiyor yani? Buradaki mesela hikmet nedir? Hikmetten maksat nedir? Bunu anlatabilir misiniz?
Şimdi Mustafa Bey, o hadis-i şerif doğru kitaplarda bildiriliyor. Hatta onun açıklaması da yapılmış. Hikmet müminin kaybettiği malıdır. Nerede bulursa alsın. Peki hikmetin anlamı nedir? Tek bir kelime bildirilmiş. Kitaplarda deniliyor ki hikmet kelimesi peygamberlik anlamında kullanılmış.
Peygamberlik.
Evet. Mesela <clears throat> Lokman Hakim için hikmet sahibi diye geçiyor.
Evet.
Lokman Hakim, Lokman Hekim. Hekim doktor. Hakim hikmet sahibi. Yani peygamber olduğunu bildiren de vardır Lokman Hakim'in.
Bu ikisi de onun için kullanılıyor. Hakim, hakim de hekim de.
Kullanılıyor. Evet.
Hekimliği de varmış çünkü.
Hekimliği de var. Peygamberlik manasında. Peygamber Efendimiz'in sünneti anlamında da kullanılmış. Manasında da kullanılmış. Bu kelime. Ve en çok da kullanıldığı faydalı ilim, edep, ahlak, güzel söz, fıkıh ilmi, ilmi ledünni anlamlarında da kullanılmış. Yani hepsini düşündüğün zaman hikmet kelimesi çok büyük bir anlam taşıyor. Çok büyük bir anlam taşıyor.
Çok geniş.
Çok geniş. Bakara suresi 251. ayet-i kerimesinde Allah-u Teala ona Davut Aleyhisselam'a saltanat ve hikmet verdi buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Hem saltanat verdi, yani devlet başkanlığı da yaptı ve aynı zamanda hikmet de verdi. Yani faydalı ilim de verdi, peygamberlik de verdi, ilmi ledünni de verdi.
Peygamberlik de var.
Bunların hepsini verdi manasında buyurulmuş. Burada hikmet peygamberlik manasındadır buyuruyor. Kadı Beydavi Hazretleri Nahl suresindeki kullarıma hikmet ile ve güzel vaaz ile beni tanıt mealindeki 125. ayet-i kerimeyi tefsir ederken, orada da geçiyor ayet-i kerimede, anlayışlı, tahsilli olanlara fen bilgileriyle hislerine tabi olan cahil halka da görünenleri anlatmakla bildir demektir.
Yani ayet-i kerimede Allah-u Teala hikmetle aynı şekilde bildir. Kadı Beydavi Hazretleri tefsir kitabında buradaki hikmetten murat anlayışı olanlara fen bilgileriyle, hislerine, gördüklerine bakanlara onlara o misalleri vermek suretiyle canlandır.
Ay, güneş, işte bitkiler.
Anlat. Ha.
Bunlarla.
Gördükleriyle aynı şekilde. Ben mesela Allah rahmet eylesin, babaannemler kuşaklarından ben dinlerdim falan. Sonra bakıyorsun dedikleri doğru. Ama onların seviyelerine inilmiş misaller verilmiş. Onlar o şekilde. Böyle oğlum derlerdi mesela, tamam mı? Öyle inanmış o, tamam mı? İnanmış. Ama kullandığı kelimeler onun anlayacağı kelimeler kullanılmış.
Hatta cansızları konuşturanlar var.
Demek cansızları konuşturanlar bile olmuş.
Daha iyi anlaşılsın diye.
Daha iyi anlaşılsın diye. Hikmet müminin kaybettiği malıdır. Nerede bulursa alsın hadis-i şerifinde buyurulan hikmet de faydalı ilim fen bilgisi anlamındaymış. Onda aynı şekilde. Şimdi Şakik-i Belki Hazretleri bir gün yolda giderken karşısına bir gayrimüslim gelir. Şakik-i Belki Hazretlerine bir kimse kendisine rızık verdiği için Allah-u Teala iman ve ibadet ederse o kimsenin bu yaptığı yalancılıktır der. Şakik-i Belki Hazretleri bunu duyunca yanındakilere bu kimsenin söylediği sözü bir yere yazınız buyurur. O gayrimüslim nasıl olur senin gibi yüksek bir zat benim gibi birinin söylediği sözü kaydeder mi deyince Şakik-i Belki Hazretleri evet biz kim olursa olsun doğruyu söyleyen kimsenin sözünü alır kabul ederiz. Zira Peygamberimiz hikmet müminin kaybettiği malıdır. Nerede bulursa alsın buyurdu. Bu sözler karşısında hayrette kalan gayrimüslim bana İslamiyet'i anlat. Ben de Müslüman olacağım. Çünkü senin dinin hak dindir. Tevazu ve hakkı kabul etmeyi emretmektedir der ve Müslüman olur. Peki bu adam ne dediydi? Bir kimse kendisine rızık verdiği için Allah-u Teala iman ve ibadet ederse o kimsenin bu yaptığı yalancılıktır. Bir kimse kendisine rızık verdiği için Allah-u Teala iman ederse. Yani menfaat karşılığı diyor.
Menfaat.
Tamam mı?
Rızık için ibadet ediyor yani.
Rızık için menfaat karşılığı. Yalancıdır bu diyor. Şakik-i Belhi Hazretleri bu sözü yazın diyor. Ya diyor ben gayrimüslimim diyor. Niye yazdırırsın sen bana? Bu söz doğru diyor. Bu söz doğru.
Gayrimüslim de olsan doğru.
Yani bana rızık verdiği için ibadet ediyor, iman ediyor falan. Menfaat karşılığı yapıyor. İman menfaat, ibadet menfaat karşılığı değil ki. Ha şimdi bizi izleyen dinleyenlerin hatırına şu gelebilir. Ama iyi de yani yaptığımız ibadetlerde, haramlardan sakındığımızda bunun karşılığında Allah-u Teala ahirette mükafat verecek mi? Biz bu mükafata kavuşmak için değil. Allah-u Teala emrettiği için o ibadetleri yapıyoruz. Yine Rabbimiz yasak ettiği için o haramlardan sakınıyoruz.
Allah rızası için yapıyoruz.
Allah rızası için yapıyoruz. Ve Allah-u Teala aynı şekilde mülk kendisinindir. O ayrıca mükafat olarak bağışlar. Biz mükafatı elde etmek için değil. O gayrimüslim sözü doğru.
Bana aynı şekilde rızık veriyor. Bana inanıvereyim ya falan. Olmaz o. <laughs> Yalancı bu diyor. Sahtekar bu diyor. Öğrenmesi farz veya vacip olan fıkıh bilgilerini öğrenmemek fısıktır, günahtır. İbn Abidin de Kur'an-ı Kerim'den namaz kılacak kadar ezberlemek farz. Bunu öğrendikten sonra fıkıh bilgilerinden farza ayın olanları öğrenmek Kur'an-ı Kerim'in fazlasını ezberlemekten daha iyidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek yani hafız olmak farz-ı kifayedir. İbadetler ve muamelat için lazım olan fıkıh bilgilerini öğrenmek ise farz-ı ayındır. Helalden haramdan 200 bin meseleyi ezberlemek lazımdır. Hanefi mezhebinde öyle. 200 bin mesele. Şimdi bunu duyunca çok kimse diyor ki ya bu 200 bin mesele nereden çıkıyor? Nasıl olacak bu?
Nasıl yapacağız?
200 bin nasıl yapacağız falan.
Nasıl ezberleyeceğiz?
Şimdi mesela fıkıh ilmihal kitaplarını aç. Bir abdest bahsi. Abdestin farzları var, sünnetleri var, müfsitleri de var, mekruhlar da var. Değil mi?
Evet.
O her bir madde bir meseledir. Farzların 4 tane Hanefi mezhebinde. Her biri ayrı bir aynı şekilde maddedir.
Maddedir.
Meseledir daha doğrusu. Ondan sonra her madde dolayısıyla namazın farzları var, vacipleri var, sünnetler var, mekruhlar var, müstehaplar var. Bunların her biri, her bir maddesi ayrı bir meseledir. Yani topladığın zaman zaten 5 vakit namaz, gusül, abdest onun içerisinde. Ha teyemmüm de var. Teyemmüm de var. Onun dışında mesela hayız nifas bahsi var. Ondan sonra alışveriş bahsi var. Yine zenginsen hac ve zekat bahsi var. Oradaki meseleler var.
Seferde namaz var mesela.
Yolculukta namaz meselesi var. Dolayısıyla topladığın zaman 200 bin mesele çok rahatla bulunur. Biz diyor alim mi olacağız falan. Alim olmayacağız, böyle olacaksın tabii.
Sana lazım olanları bileceksin.
Ve İbn Abidin de buyuruyor ki bunların bir kısmı farz-ı ayındır, bir kısmı da farz-ı kifayedir bu 200 bin meselenin. Herkese işine göre lüzumlu olanı farz-ı ayın olur. Fakat hepsini öğrenmek Kur'an-ı Kerim'i ezberlemekten daha iyidir. Tefsir ile vakit geçirmek doğru değildir. Çünkü tefsir ile vaaz ve kıssa öğrenilir. Fıkıh okuyarak helal haramı öğrenmelidir. İlmihal bilgilerini öğrenmeli. Allah-u Teala hikmeti övdü. Tefsir alimlerin çoğu hikmet fıkıhtır dedi. Bir fıkıh alimi 1000 zahitten daha kıymetlidir. Yani şimdi zamanımızda bir sürü böyle kendisini şeyh ve tarika şeyh kabul edenler var.
Zahit.
Yani 1000 tanesini koy, bir fıkıh alimi etmez yani.
Evet.
Tamam.
Kitap öyle yazıyor. İbn Abidin de yazıyor bu.
Ki oradaki yazan da gerçek zahit.
Tabii.
Bunlar sahtekar.
İbn Abidin Hazretleri Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin talebesidir.
Yani.
Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin talebesidir. İmam-ı Gazali Hazretleri yerlerin göklerin yaratılma sırrını, hikmetlerini anlatırken gökyüzüne, yıldızlara, aya, güneşe, bunların hareketlerine, doğuş ve batışlarına bir bak. İyi bil ki her yıldızın yaratılmasında, şeklinde, renginde, bulunduğu yere konmasında bin bir hikmet vardır buyurmaktadır. Dolayısıyla hikmet kelimesinin kullanıldığı yere göre birçok anlamı, manası, kısaca hikmet kelimesinin hikmetleri vardır. <laughs>
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, her peygamberin ümmetine son nefeste vasiyeti namazdır. Namaz dinin direğidir. Terk eden dinini yıkmış olur.
Meczup. Mecmua-i Hani tavsiyeye şayan Farisi bir fıkıh kitabıdır. Muhabbet sevgiliye itaat etmeyi icap eder. Muhabbet en yüksek seviyeye çıkınca itaat da tam hasıl olur. Muhabbet hüzn ve derdin menşeidir. Muhabbet bağı ortaya çıkınca sevgili de seven gibi çaresiz bağlanır. Muhabbet dostluğun üstündedir. Muhabbet-i zatiyeye alamet sevgilinin nimet ve dert ve belalarının müsavi olmasıdır. Muhabbetin kemali ikiliğin kalkmasıdır ve seven ile sevilenin ittihadıdır. Muhip maşuka kavuşur. Muhabbete müdahene, iki yüzlülük sığmaz. Sevgiliden gelen elemler de sevgilidir.
Dünya geçicidir, burada kalınmaz. Ne kadar mal olsa murat alınmaz. Gafil olma sakın, geri dönülmez.
Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır.
Halık'ın dururken mahluka tapma, şeytana uyup da yolundan sapma.
Haramlara dalıp dinini yıkma.
Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır.
Azık topladın mı yola çıkma, ışık edindin mi aydınlanma. İki melek gelir sual sorma.
Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır.
Ölünce çözerler belin kuşağın, gözüne görünmez oğlun uşağın. Yakasız kefendir örtün döşeğin.
Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır.
Paran apartmanın arkada kalır, ummadın gelir hepsini alır. Gayrılar yer içer senden sorulur.
Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır.
Münker nekir gelir çınarlar gibi, gözleri yanıyor şimşekler gibi. Sorguya çekerler gök gürler gibi.
Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin Yılından sonra ahir zamandır.
Cehennemin yedi türlü yapısı, her birinin ateştendir kapısı. 80 yıllık yoldan gelir kokusu.
Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır. Yürü dünya yürü, sonun virandır. Bin yılından sonra ahir zamandır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlerin eftali Müslümanları Müslüman oldukları için sevmek, kâfirleri kâfir oldukları için sevmemektir buyurdu. Allahü Teala Musa aleyhisselama benim için ne işledin diye sordukta, Ya Rabbi, senin için namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim, ismini çok zikrettim deyince, Ya Musa, namazların sana bürhandır. Oruçların cehennemden siperdir. Zekat kıyamet gününün sıcaklığından koruyan gölgedir. İsmimi söylemen de kabr ve kıyamet karanlığında seni aydınlatan nurdur. Yani bunların faydeleri hep sanadır. Benim için ne yaptın? Buyurdukta Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, senin için olan ameli bana bildir diye yalvardı. Cenabı Hak, Ya Musa, dostlarımı benim için sevdin mi ve düşmanlarıma benim için düşmanlık ettin mi? Mealindeki ayet-i kerime ile cevap verdi. Musa aleyhisselam da Allah için amelin hubbu fillah ve buğdu fillah olduğunu anladı. Bu zat ömrü boyunca çok gayret sarf ederek imanı anlatırdı gençlere vaaz ederek. Derdi, Allah bir kula verdiyse eğer iman, öyleyse nedir ki etmedi ona ihsan? Ve Allah bir kula ki imanı vermemiştir, o olmadıktan sonra ne ki ona vermiştir?
Bir günde buyurdu ki, mü'min olan bir kimse korkmadan günah işler hem de hiç üzülmezse, ayrıca hak emrine aldırış etmeyerek günahı beğenirse hem ne güzel diyerek, maazallah imanını kaybedip küfre düşer. Bu hal üzere ölürse ebedî azap çeker. Ama önem verir de sırf nefsine uyarak haramları işlerse şeytana aldanarak, sonra da toparlanıp pişman olursa eğer, yine mü'min sayılır böyle olan kimseler. Belki yanar ise de cehennem ateşinde, sonsuz kalmayacaktır lakin azab içinde. Bir günde buyurdu ki, hiç günah işlememek, kâmil mü'minler için basit ve kolaydır pek. Velakin kalplerinde bir maraz-ı manevi olanlara güç gelir, çok kolay olsa dahi. Şudur ki kalpte olan maraz-ı maneviye tam iman etmemektir ahkâm-ı diniyeye. Kalpte doğru imanın olduğuna alamet, İslam'ı yaşamaktan almaktır tat ve lezzet. Bir günde buyurdu ki, bu dünya hiçtir elbet. Hiç ile uğraşan da hiç olur en nihayet. Ölüm ve sonrasına her kim inanır ise, odur Allah indinde hayırlı, iyi kimse. Biz her an, her saatte bir işler yapıyoruz ve her bir işimizde bir niyet taşıyoruz. Bu da ya nefis için ya da Allah içindir. Yani kul her işinde imtihan içindedir. Yani kalp her saniye sağa sola döner hep. Ya hayra karar verir ya şerre eder talep. Nitekim Resulullah ederdi şöyle dua: Ya Rabbi, sen kalbimi sabit kıl doğru yolda. Ey insan! Son nefeste döner de eğer kalbin, maazallah küfr üzere durursa ne olur halin?
İman üzere durması isteniyorsa eğer, hep salih kimselerle bulunmak icap eder. Hep iyilerle olup edersek çok ibadet, inşallah iman ile gideriz en nihayet. Ebedî saadeti ele geçirmek için doğru iman lazımdır. Çaresi budur işin. Ehli sünnet üzere iman edilmedikçe azaptan kurtulunmaz ahirete gidince. İnsanlar dört kısımdır. 1. Peygambere inanır ve buna uyar. Bunlar dünyada rahat ve huzur içinde yaşar. Ahirette doğru cennete gider. Nefsine uyarak hasıl olan günahları kalb ile tövbe, dil ile istiğfar ederek ve dünyada sıkıntılar çekerek affedilecek, doğru cennete giderek nimetler içinde sonsuz yaşayacaktır. Bunlara salih kul denir. 2. Peygambere inanır ve buna uyar. Dünyada dert, sıkıntı ve hastalık içinde yaşar. Dertlere sabr ve şükreder. Sabırları derecelerinin sonsuz nimetlerinin artmasına sebep olur. Bunlar nefslerine uymaz. Bunlara veli denir. Böyle kimseler azdır. 3. Peygambere inanır. Peygambere değil nefsine uyar. Dünyada sıkıntı çeker. Bunlar nefislerine uyarak hasıl olan günahlar kadar cehennemde yandıktan sonra cennete gireceklerdir. Bunlara fasık kul denir. Çok habis kimselerin daha çok azmaları için işlerinde başarı, kolaylık ve rahatlık da verilir. İslamiyetin bir emrini beğenmeyen kâfir olur. Kâfirler cennete girmeyecek, cehennemde sonsuz yanacaklardır. 4. Peygambere inanmaz. Ahkâm-ı İslamiyenin emir ve yasak ettiği şeyleri aklı ile bulup bunlara ve Müslümanlara uyan kâfirler dünyada saadete kavuşur.